Bir dakika, bir dakika. Beni görmeden gitmeyecektin değil mi Mesut?
Çekil şuradan.
Ya bir dur. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Ha? Anlatsana bana biraz. Ne yapalım yani? Benim suçum mu? Nezih Bey beni daha çok sevdi.
Ulan dangalak. Nezih seni Kartal'a karşı kullanmak için istiyor. Kartal'ın seni öldüremeyeceğini biliyor çünkü. Yani sen Kartal sana kıyamadığı için buradasın. Yoksa buraları hak ettiğin için değil. Anladın? O yüzden de ben senin yerinde olsam buraya alışmazdım.
Vallahi ben buraya çoktan benimsedim Mesut. Hatta kebap bile söyledim. İstiyorsan gel otur. Yiyelim öyle gidersin.
Ne gülüyorsun lan?
Ulan seni gördüğüme hiç bu kadar sevinmemiştim ha. E maşallah kalabalık da gelmişsiniz. Hacım, Bruce. Maşallah geçen defa gördük. Baya baya yetiyorsunuz.
Eyvallah.
E buyurun geçin.
Abi bu bize iyi davranıyor, işin içinde var.
Bu hattan giriş kapısına kadar önce dört kişi, sonra içeride üç, daha sonraki bölümde de üç kişi çıkacak karşınıza. Ona göre önleminizi alın.
Dört üç üç diyor.
Taktik. Hadi kolay gelsin.
Sen bize yardım ve yatak mı yapıyorsun Mesut?
Bana yapılanı unutmam, bilirsin. Ama durum şu anda çok başka be. O Şahin benim koltuğumda oturuyor.
Bir taşla iki kuş.
Anlayacağın düşmanlarımız ortak. Çok sevgili kayınpederin Nezih. Tamam, ben çıkarlarımı korumak için her şeyi yaparım, bilirsin. Bu mevzuyu da daha sonra uzun uzun konuşuruz ama şimdi gitme vakti. Ha, bu arada e, düğününe gelemedim, kusura bakma, altını da takamadım.
Ya estağfurullah.
Ama bilirim, sen doları çok seversin.
Yerini tutar mı?
Vallahi altından iyi. Sabah kalkıyorum başka para bu.
E kapı da açıktı. Karşılaşmadık.
He, görmedik, duymadık, bilmiyoruz. He?
Senden son bir rica Kartal. Gözünü seveyim. Küveylana hiçbir şey olmasın.
He. Mesut, değil küveylan, hiçbir hayvan canlısına zarar verilmeyecektir. Bizim derdimiz hayvanla değil, İnsan olmayı beceremeyenlerle.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Bahçe. Şuna baksana.
Ne oldu lan? Lan. Bana bulamıyoruz dediniz. Bak alemin oğlu bulmuş almış.
Ya bahçem her yere baktık ki biz. Oh. Aynı sana benziyor ha.
Vallahi saçları falan aynı.
Baba tanıdı seni.
<laughs> Acık burnu da yamuk. <laughs> Allah Allah.
Bize.
Benim bununla bir foto çek. He.
Tamam geç.
Gel abi gel.
Tane de.
Gel.
Dik yan mı çekeyim?
Çek çek.
Tamam. Tamam. Tamam.
Heh, abi bir tane de beni tek çek.
Hadi bir de sen çek.
Heh. Dikle.
Dur dur dik, dik çekeyim. Vay. Çektim.
He. Güzel oldu mu?
Bak bak. Yakışır.
Vallahi güzel. Vallahi güzel.
Ya. Aha.
Evet. Aha.
Aha.
Hadi bakalım. İşte
Sen de kalsın pahalı başı. Arabada.
He. Ortama bak ya. Ortama bak ya. Ananı avradını. <laughs> Ragıp abinin evlatlara bak. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? He? <laughs> Gel bakayım. He? Bana. He. Ha. <laughs> Ya ayılar bile beni yalıyor. Allah Allah. Şş, Ragıp abi sizi buraya mı bıraktı he? <laughs> Çok güzel ya. <laughs> Ruşen abi, Şesu, iki tane çok tatlı ayı var burada. <laughs> Ne bu?
Yok efendim.
Kebap. Parası ödendi mi?
Ödendi efendim. Afiyet olsun.
Sağ ol. Dikkatli git. Ama bak ya. Ee. Aa, yine gözümün önündesin kral. Vallahi mafyasın be. Ama güzel he. Lan biz Şesu'yla yaşıyoruz. Ne? Biz de mahallede kralız, akıllı ol. Abi sen bilirsin bunların adı ne?
Flamingo bunlar.
Flamingo.
Aha. Dizisi vardı bunun.
Ah.
Ha. Ama sen hatırlamazsın.
Ee. Çok güzel kuş ya. Şesu nerede?
Merdivendekileri temizleyecek, gelecek.
He.
Allah Allah. Abin geldi, kalk. Abiler ayaktayken oturulmaz. Kalk! Abi buyur. O kadar mevzular oldu. Merdiven falan çıktık. Kan şekerimiz düştü. <laughs> Var ya. Allah Allah. Evet. Abi buyur.
Allah razı olsun.
Aç lan ağzını. Oh. Kardeş payı.
Ee, özlemişiz değil mi?
Ama rakibinin elinden tek parça kurtulması zor. Ayıp o. Kan çıksın beyler.
Aha bak, yövmiyem bu benim. Sabaha kadar çalıştım.
Param versin lan başına gel. Paranı alacağız oğlum. Alacağız gel. Gel oğlum gel. Gel.
Ne yaptın Kemal?
Bir restorana gitmişti abi. Oradan çıktı. Eve geldi. Şimdi çıkıyor evden. Peşindeyim. Ben de ben de. Bırakmıyorum. Hı hı, merak etme sen. Sen kimsin lan?
Kimi takip ediyorsun?
Lan bırak!
Gel buraya gel.
Ne yapıyor bunlar be?
Bırak kardeşim. Benim seninle işim yok. Bırak!
Ya şimdi beni bırak da sen niye Leyla'yı takip ediyorsun? Ha?
Sana ne lan? Sen kimsin?
Asıl sana ne lan? Sen kimsin? Burası benim mahallem, benim.
Millet! Kavga var, kavga!
Lan dur! Ne yapıyorsun be?
Bırak, öldüreceğim ben bunu.
Kim ki bu?
Bilmiyorum.
Hadi bahisleri alalım, bahisleri Şesu için hadi.
Başlatma lan bahsini. Ne yapıyorsun Şesu?
Bu seni takip ediyor.
Beni mi takip ediyorsun lan sen?
Evet.
Niye?
Korumak için.
Lan sen bizim mahallenin kızını mı koruyacaksın? Kimsin oğlum sen?
Sen nereden biliyorsun bunun beni takip ettiğini?
Ben de seni takip ediyorum.
Allah Allah! Nereden çıktı bu takip işi be?
Kartal söyledi. Ferhan dışarıda. Ne yapayım?
Sana da mı Kartal söyledi?
Yok. Efe.
Allah Allah ya. İstemiyorum ben sizin korumanızı falan, tamam?
Ya Leyla olur mu öyle şey? Hadi gidelim.
Şesu, ben peşimde korumayla falan gezmem, tamam? Bak zaten İbo'yla gidiyorum, tamam? İşe gidiyorum. Çok merak ederseniz ararsınız, haberleşiriz, tamam?
Ya Leyla gözünü seveyim. Olmaz, ben geleceğim.
Hı. Sen beni tanıyorsun. İstemiyorum diyorsam istemiyorum lan. Allah Allah. Sen de söyle komiserine, onun korumasına da kalmadık, tamam? Allah Allah.
Baçe. Kovaladı beni bu ya. Gel.
Abi. Beni çok pis dövdüler. Takip edemeyeceğim. Kız da istemiyor zaten. İşe gideceğim ne dedi. Onu dedim en son.
Tamam kardeşim tamam. Ben halledeceğim. Hadi.
Gir lan. Manyak hepsi. Manyak.
İnat, inat ya, inat.